Hepinize merhaba arkadaşlar. Car Parking bölüm 2'ye hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar en son evin orada bitirmiştim videoyu ama ikinci hamburgercimin dükkanının oraya geldim. Arkadaşlar bakın. Evim arkadaşlar tam şurada bakın. Gördüğünüz gibi burada ve böyle geldim. Sonra bakın. Şimdi ben bir haritayı büyüteyim böyle göstereyim size. Bakın. Arkadaşlar evim burada. Ben böyle bu yoldan geldim, böyle geçtim. Sonra arkadaşlar bir yoldan böyle geldim ve böyle geçtim. Arkadaşlar bunu ben video dışında yaptım. Video içinde yapmadım. Çünkü böyle ne bileyim vakit kalmaz diyor. 10 dakika 10 dakika çektiğim için videoyu. Evet arkadaşlar bakın ikinci dükkanımız için böyle sarı lambalar var. Sonra sarı böyle koltuklar var. Böyle şu şu hep sarı. Şu sarı. Arkadaşlar birinci dükkanımızda böyle sarılık yok diye hatırlıyorum ben. Şurası bak. Burası da yeşil. İşte böyle bir dükkan arkadaşlar. Zaten birinci dükkanımın aynısı. Bakın bak bunun da buradan böyle çıkışı var. Çıkış. Buradan da böyle arkadaşlar kasiyer. Kasiyerler böyle buradan giriyorlar. Şimdi arkadaşlar ben planladım nereye gideceğimi. Şimdi size gösterdim zaten. Burada 25 bin lira birikmiş. Bir önceki videoda şeyde birinci dükkanımda 48 bin lira 38 bin lira öyle bir şey birikmişti. Ben öyle bir şey hatırlıyordum. Yanlış şuraya olabilirim. Burada 24 bin lira birikmiş. Yani şu an almayacağım. Bayağı biriksin. Belki 10. videoda doğru falan alabilirim. Belki 3. veya 5. falan videoda alabilirim. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar şimdi ben size dükkanımı gösterdim. Gördünüz yani. Şimdi arkadaşlar bakın yapacağım iş. Buradan böyle gideceğim. Şu şehre gideceğim. Bakın arabayı durdurup da göstereyim hatta. Şuradaki şehre gideceğim arkadaşlar. Çok güzel bir yer bakın. Bakın buraya gideceğim. Buraya. Buraya ben gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bir gideyim mi? Arkadaşlar bu videoyu 8 dakika veya 10 dakika falan filan çekeceğim. Videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ha bir şey unuttum. Arkadaşlar Car Parking oynayan varsa yorumlara kodunu yazsın. Onunla birlikte Car Parking oynayalım. Burada arkadaşlar dediğim gibi Car Parking oynuyorsanız kodunuzu, ID'nizi, ID mi kod mu işte öyle bir şey deniliyor. Onu yazın yorumlara. Ben de size o kodu alayım, Car Parking'den yazayım ve size istek yollayayım. Arkadaşlar isteği. Arkadaşlar adım Mert 57 oyunda. O yüzden yani başka birisi atıyor zannetmeyin diye. Mert 57 arkadaşlar oyunda adım. Arkadaşlar o size gösterdiğim şehir böyle karanlık değil. Orası aydınlık, burası karanlık neyse. Oyun niye böyle burayı karanlık yapıp diğer tarafı aydınlık yapıyor ben anlamadım. Çok saçma bence.
Bakın burada gece birazcık ilerisinde sabah olacak. Bakın. Birazcık burada gece birazcık ilerisinde sabah. Bakın sabah. Gördüğünüz gibi. Çok saçma bence. Ha bakın şurada bir otopark var. Bakın buraya göstereyim. Çok güzel değil mi? Çok çok güzel. Ben çok beğendim. Çok güzel bence. Vallahi aşırı güzel. Çok güzel. Ben de buraya ilk defa buraya geliyorum. Bilmiyorum, belki eski parkta oynadığımda gelmişimdir. Ha kutu. Gelmişken kutuyu da alalım. 21 bin lira çıktı. Çok iyi bence. Yani çok güzel bence bir yer. Arabaların park etmesi için bence çok güzel. Yani ben çok beğendim. Size beğendiniz beğenmediniz mi yorumlara yazın. <coughs> Yarış pisti mi var? Vallahi yarış pisti gibi bir şey var. Buradan şöyle geri çıkalım biz. Çok güzel bence bir şey. Burada ev olsaydı alırdım ben. Böyle ara yolları falan filan var. Güzel, çok güzel. Aa yarış pisti mi? Allah yarış pisti. Arkadaşlar ben böyle çocuklarla video çekmeyi istiyordum ama arkadaşlar biz yani Mobizen ve Car Parking çocukların bölümünde oynarken ben konuştuğum zaman gitmiyor yani sesim videoya. Ben de niye yani gitmiyorsa, benim sesim gitmiyorsa ne yapacaklardan dedim. Ama arkadaşlar eğer çocuklarla oynamamı istiyorsanız ama sesim gitmiyor. Ama gene sesim gitmedi halde gene çocuklarla oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Deyin yani çocuklar sesi çıkmasa bile çocuklarla oyna deyin. Çocukların sesi belki geliyordur, bilmiyorum. Ama gerçekten benim sesim gelmiyor YouTube'a. Niye, çok saçma ya. Niye? Yani Mobizen Car Parking niye kabul etmiyor ki? Şuraya gireceğim ben. Hah tamam anladım. Yok anlamadım. Neresi? Buraya nasıl gideceğiz? Ha anladım tamam. Tamam. Gelimizde şimdi bir yer var tamam. Bir ev, evren olduğu bir yere gideceğim. Burada mı dolanacağım? Şöyle çık hadi ya. Buradan şöyle ben dümdüz gideyim. Arkadaşlar bu BMW 8'in en fazla çıktığı 374 yani. Full çıktı 374. Çok yavaş bence yani. Çok yavaş da değil, hızlı da değil.
Bu bana 2000 verdi ya. Çok iyi. Lan. Nereye girdim gördünüz mü? Oha. Nasıl bir yerde anlamadım. Ama araba kullanması bilmiyorum ben. Nasıl bir oyun? Nasıl bir oyun? Oyun mu kötü? Ben mi kötüyüm anlamadım valla. Araba çıkmıyor ya. Valla jip arabası aldım, onunla gezineceğim ya. Allah, araba şuradan şuraya şuncacık mesafede çıkamıyor. Vallahi jip arabası aldım arkadaşlar. Böyle devam ederseniz ben bir jip arabası alıp da gezineyim yani oyunda. Öyle bir şey yapabilirim. Bak al şuncacık aralıkla çıkmıyor ya. Valla ben bir jip arabası aldım, onunla gezineceğim arkadaşlar. Bu ne ya? Kasalı 160 bin liraya bir jip var arkadaşlar. Biliyorsunuzdur belki. Onu almamı istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar bakın daha demin şuraya düştüm. Geçtim orayı. Şuraya göstereyim şöyle. Araba şuraya girdi bakın. Şuraya girdi. Arkası falan önü. Siz hatta gördünüz. Ne göstereyim dedim ama yani çok saçmaydı. Çok güzel ya. Geziyoruz. Gene ben bir yorumlara yazın. Yani. Siz ayrıca verin işi birlikte oynayalım arkadaşlar. Ne olacak ki? Oynarız birlikte. Yani siz istiyorsanız. Siz zorlamıyorum arkadaşlar. İstiyorsanız size gelin birlikte oynayalım. Burası yarış pisti mi ne ya? Yarış pisti lan herhalde. Hop. Güzel dönüşler. Aynı yerde donup donup duruyoruz abi. Yok, aynı yerde dolanmıyormuş. Şu yarış pistinden çıkacağım ya, sıkıldım. İlerleyip çıkayım ya. Burası çok güzel değil mi yani? Yarış pistini çok çok da sevmiyorum. Çok kötü de değil. Orta ama yani o gösterdiğimiz kadar çok güzeldi.
Ne çekiyor?
İkizim geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu durdurup çıktım. Derseniz videonun sonuna gelelim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar
10 abone yeter arkadaşlar.
Arkadaşlar ne 10 abonesi? Gittikçe büyüyecek. Arkadaşlar dediğim gibi ID'nizi yazın yorumlarda, birlikte oynayalım. Arkadaşlar ikizimin 10 abone dediğine bakmayın. Abone olun siz. Like de atın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi ID'nizi yazın yorumlara. Birlikte oynarız. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.